Bak görüyorsunuz hepsi gübre. Pislik yani bu, affedersin dere akıyor böyle bak. Mevcut dere akıyor yani balıklar. Hani doğayla iç içe değiliz yani şu anda.
Yağmur suyu kanalında dereye su yerine gübre akıyor.
Burada bir çiftlik var efendim. Bunun pisliği dereye akıyor. Koku aşırı bir derece koku var şu anda, hala var. Şu anda zor duruyoruz burada. Ve sivrisinek, bunun sivrisinek daha çok çoğalır burada. Yani kaç yıldan beri böyle ablacığım.
Çevre felaketine sahne olan bu yer Kocaeli'nin Körfez ilçesine bağlı Sevindikli köyü. Köyde bulunan besi çiftliğinin gübre atıkları yağmur suyu kanalına bağlandı. Dereye boşaltılan atıklar balıkları öldürdü, çevreyi ağır koku sardı.
Derenin hali içler acısı. Çocuklar su içemez, balıklar ölüyor. Çocuklar dereye gidemiyor, yüzemez öyle oldu. Biz de yüzüyorduk, şimdi biz de yüzemiyoruz. Şu anda balık tutan yok. Önceden balık tutuluyordu efendim. O taş köprü dediğimiz yer var. Mesela burada bir koca dere dediğimiz yer var. Şu ilerisinde mesela biz çok balık tuttuk. Şimdi tutamaz hale geldik efendim.
İhbar üzerine bölgeye zabıta ekipleri gitti ve tutanak tuttu.
Uyarıldığını, gelindiğini biliyorum. Ama bir önlem alınmadı yani. 4-5 yıldan böyle bir önlem alınmadı yani. Buna bir nasıl olur, nasıl eder, ne, yani gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Yani ortak bir çözüm bulalım yani. Bu işler açısından ablacığım.
Yöre sakinleri çevre felaketinin bir an önce durdurulmasını istedi.